Dım da dım da dım. Baturay öldüm ben. Allah! Ne oluyor lan?
Oha! Of, Enes'in olduğunu görmen lazımdı.
Yaşıyor mu? Öldürdün mü?
Adamı 5 kere metal batle vurdum, ölmedi biliyor musun?
Göremedim ama.
Ne tarafta gördün?
Oho, şurada evin içinde.
Öldü.
Bak şurada evin içinde.
Hangi evin?
Benim öldüğüm yerin orada ev var ya. Bak senin karşında bir ev var orada.
Ha.
Orada onun kapısında.
Dur, göremiyorum.
Onur'un loot'unu almaya gelecek, onu bekle.
Evi görebiliyorum da.
Onur'un loot'unu almaya gelecek bence, onu bekle.
Direkt koş karşıya, tamam mı? Önünde bir iki zombi çıkacak. Evin ön kapısından dal. Hadi 39 saniyen var.
Bence Onur'un loot...
Şu an tam olarak nerede?
Bak evin içinde bak benim öldüğüm taraftaki kapıdan bekliyor. Sen dışarı çıktığında önünde direkt bir kapı olacak, oraya koş. Bak çık. Eline 9 milimetreyi al, önüne çıkan zombileri vur. Adam evin içinde, gidip vurursun.
Shotgun'la git, shotgun'la.
Bak koş koş, adam bakmıyor.
Shotgun'la git. Baturay.
Emin misin Onur?
Evet bakmıyor abi, adam içeride. Koş koş, evin ön kapısına koş. Ha oradan gelecek, oradan gelecek. Dikkatli ol. Arkanda zombi var. Double barrel'i al vur. Aldım de.
Aldım.
Aldım. Adam.
Tamam adam. Neyi var adamın? Yaşarım ben burada. Çekiyorsun değil mi?
Dur ben o adamı alacağım. Bak şimdi alacağım.
Değil mi? Allah ölüyorum. Öldüm. Al geri zekalı. Al gitti mermi. Al ne alıyorsun? Mermin de yok.
Aldım bir tanesini.
Alamadın.
Aldım.
Oğlum senin videoda kesilip kesilip duruyor.
Dur dur, öldüreceğim.
Ben vuracağım. Oha adamı tarıyor. Adamı tarala onu, tarala. Öldü adam.
Öldürdüm.
Ha şey bakalım mermisi falan var mı? Oğlum adamın elinde silah vardı ha.
Öldü mü?
Öldü. <laughs>
Oh yeah. Aha adam gördüm. Elinde silah var.
Ya, harbi misin?
Elinde silah var. Elinde silah var. Evet.
Nereden geliyor? Yanıma koydu.
Öldürdüm. Hayır minnacık canı var. Öldür şunu. Öldür. Çık. Ha.
<laughs> Tek mermide.
<laughs> İki kez vurdum ölmedi bıçakla ya. Topla topla.
Topluyorum.
Jericho'su var zaten fakirin.
Bak bak bak. Silah var.
Macheteyle dalıyor, dal.
<laughs> Aldım hiç.
Sıkma baba. <laughs> Adam biri var ya, geri zekalı ya. La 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 la. La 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 la.
Neredesin?
La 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 la.
Az kalmış. İkimizin de yolu eşit sayılır.
La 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 la.
Bastır. Allah, vuruldum.
Ya tabii.
Vallahi vuruluyorum.
Bak. Safe zone'dan çıkmamış adamlar. Yalana bak.
Enes vallahi vuruluyorum lan, dalga geçmiyorum.
Aç.
Ah! Yapıştırdı ya.
Ya yalan söyleme lan.
Vallahi billahi ya.
Haritada gözüküyor lan, sen çıkardın.
Adam, onu alacağız Enes, tamam mı?
Artık. Tamam.
Çok yaklaşma, dur.
<laughs>
Uyanmasın.
Gelsin de. Hey gelsene. Oğlum adamı izlemeyelim bak. We follow me yaz. Biz seni izliyoruz desene adama.
Dur.
Seni izleyelim mi dostum?
Dur sordum.
Ye mi? Ne?
Gel tamam diyor.
Gel. Oğlum sen vurma, ben vuracağım.
Enes aynı anda vurmaktan başka çaremiz yok.
Zombi kesiyor, öldürsem mi? Ona tek atar. Bıçağı var. Geliyor lan. Aa beni gördü. Allah! Allah!
Öldürdü mü?
Benim batımı aldı, öldür onu Baturay. Baturay kaçar.
Ah burada bir şey var. Oğlum niye söylemiyorsun bana? Niye söylemiyorsun bana geldiğini?
Valla fail 2 yeah. Fail 2. Baturay adamı öldür. Ne aynı evde. Ne zekalı ya. Ha sık.
Allah. Ölüyordum ha.
Eğil eğil.
Eğildim.
Eğil. Seni nasıl gördü lan o?
Ne bileyim. Pezo.
Ah seni sana bakıyor. Arkasından gidip öldüreceğim onu.
Hadi ben oyalama ekibi.
Adamla. Oh. Dikkat et ha, elinde M16 falan vardı.
Evet duydum sesini. Hala çatıda mı?
Dikkat et. Ha. Görüyorum. İkili operasyon yapıyoruz. Sana doğru geliyor. Allah! Sen misin? Aha! Öldür onu. Evet sen sık. Senin silahın değil mi bu?
Ha.
Ver kafasına ver.
Oğlum yalnız boş bırakma, can basacak adam ya.
Dur ya. Mermisi bitmiş, ben de sıkmaya çalışıyorum.
Adam Kruger'la sıkıyor ya. Ama çatışmaya bak. Ölme sakın. Sakın ölme.
Dur lan. Alıyor adam. Silahı güzel.
Tamam.
İki mermim kalmış.
Beni de polis ofise girişi arıyor. Beni görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Ah giriş nerede? Arkasından dolanacağım onun, oyalı onu.
Lan mermim bitiyor oğlum. İki mermim kaldı. Bir de tabancam var.
Oğlum ses çıkar ses. Allah.
Aa bitti. <laughs> Mermim bitti. <laughs> Iskaladım son iki mermiyi be.
Şey yap. Adam. Allah Allah Allah. Sen mi sıkıyorsun?
Son mermimi de harcadım.
Parçala.
<laughs> Ne yapacağız şimdi?
Oyalı oyalı.
Dur bakayım. Mosin Nagant bitti. M4 bitti. Kruger bitti.
Aşağı indi adam, aşağı indi.
Aşağı mı indi?
Ha.
Ne tarafta?
Öldürdü beni. <laughs> Tara da oğlum, el feneriyle adama dalıyorum ya. <laughs> Fakirliğim bu kadar ya. Elimde bıçak falan olsa almıştım onu ben ya.
Nerede şu an?
Polis ofiste.
İçeride mi?
He. Senin
Oyundan çıkma, dur gidiyorum.
hiçbir mermin var mı senin?
Yok, baltalayacağım.
Ölme. Baltan varsa öldürürsün bak, adam çıkacak. Çıkacak, orada bekle. Pus pus pus, içeri gir, içeri gir. Bakmıyor sana, bakmıyor, gir.
Ne taraftan gireyim?
Burada, evet, önüne çıkacak. Önüne çıkacak. <laughs> Hayır. <laughs>
Ölmedim ölmedim, sakin ol.
Dayan dayan. Adam içeri girdi, pustu oraya bak. Tarıyor. Göster.
Biliyorum.
Geliyor geliyor, vur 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 vur. Ha öldü.
Öldürdüm. <laughs>
<laughs> Evet. Yeah.